Merhabalar. Son dönemde en çok talep gören uygulamalardan ve en merak edilen konulardan bir tanesi de göz altı ışık dolgusu uygulamaları. Şimdi göz altı ışık dolgusu uygulamasının ve nasıl yapıldığını anlatmadan önce alt göz kapağındaki sorunların nasıl oluştuğunu, bu sorunun ne olduğunu ve hangi sorunların alt göz kapağındaki ışık dolgusu uygulamalarıyla düzeltilebildiğini anlamak gerekiyor. Birincisi yapısal nedenlerle, ikincisi de yaşlar, yaşımızın ilerlemesiyle birlikte alt göz kapağındaki torbalanmalarımız artıyor. Aslında yeni bir yağ oluşmuyor, yağlanma artmıyor. Bizim göz küremizin çevresinde zaten var olan bir yağ dokusu var. Ve bu yağ dokusu göz çevresindeki kaslar ve bir takım yumuşak destek dokuları sayesinde gergin bir şekilde yerinde tutuluyor. Ama zaman içerisinde buna da yapısal özelliklerimiz eklendiğinde alt göz kapağındaki torbaların, yani yağ dokularının önündeki destek dokusu gevşiyor ve yavaş yavaş o bölge torbalanmaya, adeta fıtıklaşmaya başlıyor. İkinci konu ise yanak bölgemizin yer değiştirmesi. Yanağımız özellikle çıkıntılı olan kısım daha yukarıdayken zamanla kendisini bir miktar aşağıya bırakmaya başlıyor. Böylece alt göz kapağındaki torbalanmayla yanak arasındaki alan açılıyor ve bir oluk haline geliyor. Ve bu oluk bizi daha yorgun ve biraz daha yaşlı gösteriyor. Biz alt göz kapağındaki bu oluklanmayı hyaluronik asit içerikli dolgularla doldurarak adeta alt göz kapağındaki torba ile yanak arasında geçişi düzeltmek, oradaki çukuru doldurmak suretiyle de daha düz ve gergin bir alt göz kapağı elde etmeyi sağlıyoruz. Bunun için de çoğunlukla hyaluronik asit içeren dolgular kullanıyoruz. Hyaluronik asit dolguları hangi marka olursa olsun üretim teknolojisi içerisinde farklı kalınlıklarda üretiliyor. Yani oluşturdukları yapısında bulunan çapraz bağlar ve içerisindeki hyaluronik asit yoğunluğuna göre daha kalın, orta kalınlıkta ve daha ince dolgular olarak sınıflandırılabilir çok kabaca. Daha kalın dolguları biz yanak ya da kemik üzerindeki daha etli bölgelerde tercih ederken alt göz kapağında en ince dolguları genellikle tercih ediyoruz. Çünkü alt göz kapağının derisi oldukça ince ve dolgu uygulamalarında hatayı hiçbir şekilde kabul etmeyen bölgelerden birisi olarak kabul ediyoruz. O nedenle de biz torbayla aşağı inen yanak arasındaki oluğu doldururken çok fazla dolgu vermekten kaçınıyoruz. Genellikle de olması gerektiğinden çok az miktar daha az dolgu veriyoruz ki bu bölgede komplikasyonlarla, sorunlarla karşılaşmayalım. Bu tamamen ofis ortamında yapılan yaklaşık on beş dakika süren bir uygulama. Bazı durumlarda bu dolgular iğneyle, bazen de daha az morarma olması, bu bölgede şişlik, ödem yaşamamak amacıyla da kanül dediğimiz ucu künt iğnelerle yaptığımız bir uygulama şeklinde gerçekleştiriyoruz. Özellikle kanül uygulamalarından sonra morluk olmadığı için hastalarımızın çok kısa süre içerisinde sosyal ve iş yaşantılarına dönebilmelerine imkan sağlıyoruz. Bu bölgeye ait komplikasyonlar ne yazık ki karşılaşılabilen sorunlardan bir tanesi. O nedenle de tercih edilecek dolgunun bu bölge için uygun olması, uyguladığınız teknik ve verdiğiniz dolgu miktarını ayarlamak bu komplikasyonların görülmemesi ya da çok az görülmesi için gerekli üç temel basamak olarak değerlendirebiliriz. Bu dolguları biraz önce de söylediğim gibi az miktarda vermek, gerekirse hastamızı on beş yirmi gün sonra tekrar görmek, eğer ihtiyaç varsa bunun üzerine ekleme yapmak en doğru uygulama şekli olacaktır. Aksine bir seferde çok dolgu verdiğimiz zaman bu bölgede mavi mor renkli torbalanmalar, ödemlenme ve şişlik gibi sorunlarla karşılaşabiliyoruz. Teşekkür ederim.